Ya <laughs> biz sizde şeyde Karsu'yla Bora'nın düğününde karşılaştık, sohbet ettik ama böyle Ayça'yla bir alakanız olduğunu bilmiyordum yani.
O aralar küstük Hasan abi. Ama şimdi sayenizde barıştık, size teşekkür etmeye geldik.
<laughs> Kaçırıldığım için teşekkür etmeye mi geldin oğlum?
<laughs> Yani şimdi böyle söyleyince biraz komik oldu evet.
Biraz.
Yok ben öyle sizi kapıda görünce dedim lan dedim bunlar bana gönül koyacaklar ya.
Ya olur mu öyle şey ya? Ya biz aslında biraz Ayça'yla gereksiz bir gurur yaptık ama şimdi sayenizde iyiyiz, güzeliz yani.
Şimdi tabii ben normalde böyle şeylere hiç karışmam ama baktım ki Ayça kızım ben çok aşığım deyince çuvalı geçirdik. <laughs>
Öyle mi?
Ya Hasan abi sokma şunu havaya ya.
Bak bundan sonra hava, cıva öyle şeyler yok.
Hı, yok.
Kavuşmak kolay bir şey mi yani? Yaşadıklarınızdan hiç mi ders almadınız ya?
Yani biz aslında fazlasıyla aldık.
Ayça, sen sözünü tuttun mu?
Ne sözü?
Barıştığınız zaman Ayça hatasını kabul edecekti. Her şeyi senin üzerine, bütün kabahati sana yüklemeyecekti.
Yani o sıra öyle bir söz verdim ama işte.
Ayça, sözünü tuttun mu kızım?
Daha öyle bir söz duymadık. Bekliyorum Ayça, evet.
Ne yapayım yani şimdi senden uzun uzun özür mü dileyeyim burada?
Ya benim elime böyle bir koz geçmiş. Hı? Duymadan bırakmam.
Tamam. Olanlarda benim de payım çok büyük. Gereksiz uzattım. Gurur yaptım. Aşkta gurur olmazmış öğrendim. Özür dilerim. Bir daha tekrarlanmayacak. <laughs> Seni seviyorum.
Ha? İşte bu kadar.
Özlüm kabul oldu. Yani biz bayağı bir fırtına atlattık. Ama şimdi sayenizde iyiyiz, güzeliz yani.
Yani Hakan, oğlum bütün fırtınalar hayatınızı bozmak için gelmez. Bazen o fırtına gelir, önünüzdeki her şeyi toz eder geçer. Demek ki böyle bir kavuşmaya ulaşmak için yani bir fırtınaya ihtiyacınız varmış, böyle bir fırtınaya. Bundan sonra gururu bir tarafa bırakıp aşkınızı yaşayın. Dilediğiniz yere gidin. Dilediğiniz her şeyi yapın. Çünkü hayat sadece bir defa.
Çok doğru söylüyorsunuz. Birlikte geçirdiğimiz her an çok kıymetli.
O evlatlar, dünyanın en mutlu insanı kimdir biliyor musun?
Kimdir?
Doğru eşi seçen insan. Eğer yanlış bir eş seçerseniz hayat kahrolur.
Ama doğru kişiyi seçersen dünya cennete döner. Siz birbiriniz için doğru kişi misiniz, değil misiniz?
Ayça'nın dışında beni kimse o yoldan döndüremezdi.
O zaman mesele kalmadı. Bundan sonraki hayatınızın tadını çıkarın. Gene kaçarsa seni gene kaçırırım.